Sen böyle armut gibi oturursan bu iş yaş. Yetişemeyeceğiz. Nikah 8'de.
Annen hallediyor işte.
Merhaba delikanlı. Gel gel gel. Beni Adem abin gönderdi. Sende bir emanetimiz varmış.
Bende yok ki.
Korkma aslanım korkma. Seni korkutmaya gelmedim. Sen bizim emanetimize sahip çıkmışsın. Bilgisayar almaya geldim.
Bilgisayar. Ya abim benden satacağım diye alıp götürdü.
Nereye götürdü?
Bilmiyorum. Dün gitti, bir daha eve gelmedi. Abi ben gidebilir miyim?
Ay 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 buna bayıldım bayıldım. Enfesmiş.
Fransız danteli. En güzel modellerimizden biri.
Bunu da deneyeceklerimizin arasına ayıralım.
Tabii.
Hadi benim güzel kızım. Vaktimiz dar. Sen bir taraftan denemeye başla, ben de seçmeye devam edeyim.
Ben bunların hiçbirisini giymem. Hepsi ucuz, avam, zevksiz.
Siz nasıl bir şey düşünmüştünüz Aslı Hanım?
Siyah var mı mesela? Duruma en uygunu o çünkü.
Kayınvalidesiyle tartışmayan gelin yoktur. Aslı sade şeyler sever. Siz iki model seçin oradan da verin.
Tabii. Bu nasıl Aslı Hanım?
Bırak.
Olur mu öyle şey canım? Gelinlik midir o?
Karışma sen.
Anlaşıldı. Biz hevesimizi düğüne saklayacağız. Ama hiç içime sinmedi. O ne öyle gece elbisesi gibi?
Taksi! Taksi! Devam et, devam et. Bence bu daha güzel olacak.
Eminim çok yakışır.
Evet, evet.
Kesinlikle çok yakışacaktır.
Ben bunu beğeniyorum ama dur bakalım bir çıksın. Aslı. Nasıl oldu yavrum? Aslı, bir ses ver. Utandı herhalde.
Aslı Hanım, yardım ister misiniz?
Bir şey olmuş olmasın? Ben bakıyorum. Aslı yavrum. Aslı yok.
Sen eve git, beğendiğin gelinliği de yanına al.
Yavrum kız gitmiş. Gelinliği ne yapacağız?
Gelecek. Aslı kaçmış.
Başkomiserim, şu karşı evin güvenlik kamerasına bir bakar mısınız? Biz Aslı Hanım'a çok benzettik.
Hadi bismillah koçum.
Hadi, hadi, hadi.
Değil kardeşim. Aramaya devam.
Baş üstüne komiserim.
Evet.
Cem Çınar, evinize izinsiz giriş yapıldı. Alarmınız çalıyor. Evde misiniz?
Hayır.
Polis yönlendirmemizi ister misiniz?
Gerek yok kardeşim, gerek yok. Ben kendim hallederim.
Cem, ne oldu?
Deniz, benim eve gitmem gerekiyor. Evin alarmı ötüyormuş. Aslı ile ilgili bir durum olabilir, tamam?
Tamam, ben de geliyorum.